Evet arkadaşlar. Bugün 10 dakikalık maç oynayacağım. Şimdi taşların adlarını söylüyor. Bilenlere de yine de söyleyeyim. Bunun adı kale. İstediği kadar düz gider. Böyle. Bunun adı at. Hep L şeklinde gider. Bu fil istediği kadar çapraz. Bu vezir istediği kadar düz ve çapraz gider. Böyle istediği kadar çapraz gider. <clears throat> Bu şah, güya şah burasının sadece etrafındaki kareleri oynayabilir. Öyle. Bu fil yine aynısı. Bu piyon. Bunlar başlangıç karesi demek. Başlangıç karesinde ilk iki kere sürebiliyor. Ama güya buradan piyon. Sadece bir gidebilir. Öyle. Bunlar turnuva. Bu 10 dakikalık süre seçiyorsun burada. Oynayalım. Hadi başlayalım. Şimdi ilk böyle fiyanchetto filimizi açalım. Buradan belki kale alma planları demek fiyanchetto. <clears throat> Öyle. Evet, fiyanchettomuzu açalım. Ya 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 ama. Don't you wanna greater? Me ya ya up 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 up. Aha. Keçi face, keçi face, keçi. Şey gitti. Kule gitti. Böyle koruyabiliyoruz abicim. Öyle bir şey yok. Ben korurum. Bitti. Vay sen onu mu alacaksın çakal? Koruyan yok et yapamaz. Ben bu kuleyi ilk buradan bir kaçayım. Yeter bana. Zaten fille de gel.
Hop! Paket! Eller havada. Evet, güzel gidiyor. Bunlar uygulamalar. Gördüğünüz gibi. Tabii geç. Şimdi burada ne istediğini söyleyeyim. Buradan kale istiyor. Bu kale 5 puan. Vermem ben sana onu. Bu 3. Bu da aynı 3. 1. Puanları söyleyeyim. 5. 9. Sonsuz. Bunu tabi alamıyoruz. Mat yapabiliriz. Öyle. Ver. Her şeyi ver. Ver. Gitti. Ne yapıyor bu? Açık kale mi isteyecek çakal? Bakalım bu kaleyi buradan bir kaçalım. Hele. Rok atamadık daha ya. Ne istiyor bu abi? Tamam, bir dakika, ben onu korurum. Bunu yersen ben atla da yiyebilirim. Vezir. Yersen ben de yerim. D B S V T F S S S. Bu ne? Buradan çektiğim için. Burada beraberlik teklif etme var. Burada terk etme var. Kazanırsak 15 artı verecek puanıma. Beraberlikte hiç puan vermeyecek. Ama yani şey alırsam kaybedersem 15 eksi verecek bana. Öyle. A koruyan hareket ödül hareket mi yapacaksın sen? Senin gidi çakal. Burada açık renk arayüz var. Burada da burada destek öyle bir şey. Bunlara bakmayın. Ay ay, sen ne uğraşıyorsun bu kaleyle abi? Bir saattir kale istiyorsun ya. Ne yaptı bu? Al sana fil. Zaten puan önündeyim. Heh, bunu oynadı. Onu mu oynadın abi? Oyna. Her şeyi oyna. Ben de okuma açacağım. Keyfime bakacağım. Öyle bir, yani bir Satranç Dünyam diye bir kanal var. Onun şeyi. Şimdi rokumuzu atalım. Rok demekse böyle yapmak demek. Kaleyi de böyle.
Şimdi ne yapmak istiyor? Bakalım, bakmamız lazım. Şuradan su vezir bir açmazı alın. Açmaz demek böyle buradan bedava vezir demek. Ama açarsa mesela at burada düşünün. Böyle vurarsam o da atla vuracak. Yani değişim demek. Şöyle bir taktik de var. Gelişim, gelişim, gelişim yok başka gelişim. Öyle bir taktik de var arkadaşlar. Atı değişebiliriz. Sorun yok. Sorun falan. Maran. Ben vezirimi şöyle bir gelişim yapayım. Böyle yaparsam böyle kaçabiliyorum zaten. Yanmama at var. Değiştik. Nereden hala yiyorum ki? Anlamadım tam. Bak bu bir move demek. Rakip oynamadan ben oynuyorum. Yani ne kadar da var. Bu kral diye zaten görmüyor. Bu şeyim. Etiketim. Bağlantım. Bakın bir saniyede oynadım. Şuradan bir şeyler istemeliyiz. Evet, devam ediyor arkadaşlar. Devam edelim.
Şuradaki bedava piyonu alalım. Piyon demek böyle öndeyim plus 4 diyor. Fil aldı. Ben seni şah çekerim. Mat ederim. Sakın mat değil. Mat olması için burada böyle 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 olmaz lazım. Yerli plaka. Arım. Ver çatalı. Ver bunu. Ver bunu. Tabi bu yanlış. Bu çizdiğim ok yanlış. Oo, korudu. Ver. Ver. O piyonu ver. Vermek zorundasın o piyonu. Tabi vermek zorunda değil. 4 4 4 4 4 4 4 4 1 2 3 4 back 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 back. Böyle bir çatal. Ver şıkı, ver piyon. Hadi bakalım. Deme takalım. Hadi bakalım. Deme takalım. Biber, biber, her girer. Biber, her girer. Daha unutmadan.
Evet, maçımız sona erdi. Rakibimin süresi bitti. Evet, görüşürüz. Bugünlük maçım bitti. Böyle inceleme de yaptık. Çok zaman geçti. O yüzden babam da izin verdi. Videomuzu izleyenlere teşekkür ederim. Videomu beğenirseniz ve kanala abone olursanız seviniriz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.